Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikalinin 85. yıl dönümünde anıldı. 10 Kasım programları çerçevesinde Düzce Valiliği tarafından ilk olarak çelenk sunma töreni gerçekleştirildi. Vali Selçuk Aslan, Düzce Belediyesi Meclis Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli, kent meydanında bulunan Atatürk anıtına çelenk sundu. Çelenk sunulması sonrasında Atatürk'ün hayatına gözlerini yumduğu 09.05'te sirenler çaldı. 7'den 70'e tüm halk ataya 2 dakikalık saygı duruşunda bulundu.